Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisi Medine Nur Elalmış. Bugün sizlerle birlikte Powtoon uygulaması üzerinden bir animasyon oluşturacağız. Dilerseniz başlayalım. Uygulamayı açalım. Şablonlar kısmından bir animasyon seçeceğiz. Hemen Jane animasyonuna tıklayalım. Animasyonumuzu açtık. Hemen şu sağ tarafa tıkladığınız zaman bu taraftan bir sahne seçebiliyorsunuz. Herhangi bir sahneyi seçebilirsiniz. Buradan da bir arka plan seçebilirsiniz. Buradan da metin kutucuklarını seçerek bir metin oluşturabilirsiniz. Şu kısımdan da istediğiniz herhangi bir karakteri seçebilirsiniz. Şu kısımdan avatarları seçebilirsiniz. Şu kısımdan da herhangi bir emoji, herhangi bir sembol seçebilirsiniz. Bu kısımdan da herhangi bir geometrik şekli seçebilirsiniz. Hemen aşağıdaki kısımdan bir görsel seçebilirsiniz. Buradan da bir video ekleyebilirsiniz. Buradan da herhangi bir ses veya bir müzik değiştirebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Şimdi animasyonumuza başlayalım. Burada Jane'i tanıtıyor. Biz de Beyza'yı tanıtacağız. Hemen silelim bunları. Beyza yazalım. Mesleğini yazalım aşağı tarafa. Burayı silelim önce. Daha sonra aşağı tarafa mesleğini yazalım. Banka yazalım. Tamam, ilk slide tamam. Şimdi ikinci slayta geçtik. Burada şey diyor, tıpkı senin gibi Jane de problem ile mücadele ediyor. Burayı biz Beyza yazalım. Problemini yazalım. Disiplinsizlik yazalım. İkinci slaytımız da tamam. Şimdi üçüncü slayta geçelim. Üçüncü slaytta hemen burayı silelim. Çünkü kısmına, çünkü bu durum, çünkü disiplinsizliğe tahammül edemiyor yazacağız. Çünkü tahammül hemen küçült. Ayar bu tarafa almaya çalışalım. Bu şekilde. Hemen küçültelim. Bu taraftan büyütebilirsiniz.
Buradan da bir karaktere tıklayalım. Karakter kısmına tıklayalım. Karakteri değiştirebilirsiniz. Bir tanesine tıklayalım. Bu karaktere tıkladık. Hemen yansımasını çevirebiliriz. Pozunu değiştirebiliriz. Şu kısımdan pozunu değiştirebiliriz. Bu karakter benim bir işime yaramayacağı için hemen sileceğim. Bu karakterin de aynı şekilde yansımasını değiştirebiliriz. Pozunu değiştirebiliriz. Yan taraftan değiştirebiliriz. Bu şekilde. Şimdi hemen izleyelim yüksek bir şekilde. Animasyon bu şekilde. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.